Selamlar beyler. Bugün homekoworld Legend'ın akademisinin son günü. Bugün pazar. Şu an saatimiz 7. Mob CR'ye başladık. Mob CR ile videoyu açmak istedim. Yarın pazartesi günü öğlen 1'de akademi bitiyor. Akademi bitene kadar şimdi son Mob CR'mizi yapacağız. Akşam da son PK'mız var akademide. Daha sonra üst serverımıza geçeceğiz. Bayağı güzel itemler stokladım. Bankamda güzel price için silahlarım var, şeylerim ve takılarım vesaire var. Ekstra olarak başka takılar da stokladım. Şimdi birazdan çarlarımı hazırlamaya geçeceğim. Ondan önce ufak bir PK kesiti koyarım. Sonra da PK'dan gelen kutuları vesaire kırarız. Videomuzda akademi için hazırlık videomuzda kapatırız diye düşünüyorum. Umarım öyle olur. Şimdi PK'ya geçelim.
Dönsene sağ çift yürü 60. Vur. Devam et vurduğun yere gel. Devam et. 70 bir daha gir. Kafana staff at geri gel. 70 arkana vur. Boğula koş şimdi.
Sarı klavyede amını sikeyim ben.
Boğula koş. Gel boğula. Boğula gel. Boğula gel.
Ah şimdi at.
Ne oldu?
Mouse anasını sikti ortalığı.
Bekle. Yan skill sağ skill dön işte vur. Yan skill 45 vur oraya. 45 vur. Vur 45. 45 de vur. Arkan bizim bahçeye dön 60 vur. Hadi. Olur.
Yaptık ya.
Gel bana. Güzel. Yürü yürü yürü. Sollu karşı meleğe doğru. Sağ tepeye direkt 70 tepeye yürü vur. Çık geri sonra geri gel. Geri gel geri gel.
İki parti uf.
Çık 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 geri gel geri gel geri gel. Çık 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 çık. Tepeye yan skill bir daha buradan vur. Sonra geri at kendini o meleden yeme. Meleden yeme. Geri at. 45 sağlı vur abi. Sollu koşacaksın. Sollu. Koş yürü gel koş yürü gel. Sağlı tepeye 60 vur. Yan da vur. Ma çık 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 çık. Bana gel bana gel. Sollu bana gel. Sollu bana gel. Bana gel. Tozunu bas. En sol dipten koş yürü. Çıkamadım buradan amına koyayım ya. Yürü. Yürü yürü yürü. Sol dipten yürü. Tozunu bas. Devam ediyorsun. Yürü. Çiftten amanı sağlı dön buradan gel. Sol dibe sol dibe koş. Sağa döneceksin. Sol dibe koş. Sağ. Yürü yürü yürü. Devam et. Dönme daha yürü. 5 mi 70? Vur. Öldür iki kişiyi devam et. Yürü. Yürü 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 devam et. Devam et. Devam et. Tepeye doğru koşuyorsun. Koş koş bizim tepeye doğru. Yürü yürü yürü. Devam et. Devam et. Önüne 60 yürü. Vur. Sol tepeye. Yürü yürü sağ 70. Vur bir daha. Yan da vur. Hadi lan. Geri gel. Bu ara 60 vurdu onlar, haberiniz olsun.
Evet, geldik fragment kırma kısmına şimdi. Yine topladım, yine açardık otomatikten giren fragmentleri vesaire. Yine bundan bir FR düşürme, Lego düşürme umuduyla kıracağız. İlk parttan 4 tane aldık. Unit Box'a. Gem Box pardon. Bunu kırdık mı? Kırdık, atmamış. Bunların baklaması biraz saçma olan ya. Tamam. Tamam, şunu da kıralım.
12 tane oldu şeyden. Fragment Box'tan. Şuradan şunları da aldım. 17 tane oldu. Çok iyi. Evet, gemi de kırıyoruz. Boş. Oo, 6 tane attı. Çok iyi. Gem Box'tan 6 tane attı. Chest Unique Box alamadık. Zaten alsak da bir işe yaramıyor. Hemen çantamızı yenileyelim. Şöyle şunları koyayım şuraya. 18 tane Fragment Unique Box. 10 tane Gem Accessory Box. 24 Random Chest. 2 tane Daily Quest'imiz var. Şimdi bunları kırmaya başlayalım. Önce Daily Quest'ten başlıyorum. Çöp attı. 18 tane Fragment Unique Box. Bir tane FR attı. Bir Emir attı. Bir şey attı. Bir Foreign attı. Diğerlerinden çöp. Her türlü biliyorsunuz <laughs> FR kurtarıyor yani. FR bambaşka bir şey. Şu ezik silahları ben NPC'de satayım ben. Bunu da satalım. Şu artı 5 logoya satmıyorum. Onu bir denerim 8'e belki geçer. Gem'i de kıralım. Oo, bir tık kötü attı gem. Bir tık kötü attı ama Kok her türlü yine parasını kurtardı diyebiliriz yani buna. Şu takıları ben şöyle koyacağım. Bunları sonra satarız. Şimdi 24 tane random chest'imiz var. 7, 9 Legend, 3 Epic, 3 Collection Master attı. Collection Master'ları kırdım. Old FR, Düz EB, Oasis Staff. Legend'ları kırdık. Shell, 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 Hellblood, VB, 70-80 Quest, Shell. 3 tane Epic var. Ondan da bir şey atmadı. Ben bir tane Gold Coin alıyorum. Şu HB'yi çöp attım. Oasis çöp attım. Şimdi çöp attım. Bunu çöp attım. Bunu kırdırırız veya satarız. Şimdi kaldı geriye Royal Coupon ve Pumpkin'i kırmamız. Pumpkin'den 5 tane koydum. Artı 5 shell attı, tamam. Şimdi Royal'e geçelim. İ artı 5, İ artı 5, NPSC, VB, Onyx Iron, Yapa Shard, artı MS, Toz ve Raptor artı 5 aldık. <clears throat> Hemen ufak bunlara bir çanta yapayım, OP'ye de geçeyim. Orada tekrar kayda başlarım. Evet beyler, PK'mızı attık, yine yorulduk.
Ve hiç PK çok yoruyor. Şimdi kutuları kıracağız. Oo, Lego at çok iyi. Güzel. Şimdi hemen Supreme'leri kıralım. Toz, Mino, Hero. Çok iyi atıyor la. Toz. Gate Ring, Silver Ring, Sherion, Hanguk, Sherion, Artı 6 SC, Empire Impact, Opel Ring, Artı 6, DS artı 5, Hangong, Toz, Hep Iron Impact, artı 6 Quest, artı 6 Quest, Toz, Hepa Shard, Hepa I, Hepa II, Hepa II, Hepa IB, DS artı 5, Toz, Karevdis, DS artı 5. Şunları şöyle koyayım. Şunu da koyayım. Hepa Raptor, MSS. Şimdi upgrade'e geçelim. Evet beyler selamlar. Akademinin son iki günündeyiz. Yarın akşam CS var. Ondan sonraki günde öğlen 1'de birleşme var. Şimdi Olur'dan bir tane White Tiger çıkarttım. Böyle bir envanterim var. Full artı 6 silahlar, işte zırhlar. Bunları 7'ye basacağız. Ufaktan başladım. İlki geçti güzel. İlkten aldık. İkinciden alamadık. Üçüncüden Hangu sallıyorum. Bir Hangu da atıyorum. Şunlar yansın. Bir Mage Shell yandı. Bir tane daha Shell geçti. EE'miz yandı. Hepa şartımızı atıyoruz. Yandı. Elbot 7'miz yandı. Birazcık bekleyelim. Şöyle bir preview atalım güzelinden. Yalandan ve preview. Elbot 7 yandı. Hepa şart 7 yandı. DS artı 7'miz var. Yandı. Hepa şart 7'miz geçer mi? Yandı. Şöyle bir ufak bir tavaf. Tavafımızı tamamladık bir tur. Geldik yine. EE'yi attım. Yandı. İlk de güzel geçmeye başladı. Şimdi bayağı durgunuz. Dark Wing 7. Güzel güzel. Dark Wing 7 geçti. Raptor attık 7'ye yandı. Bir shell daha bastım. Yandı. Bir de eve daha 7 geçersen çok güzel olur. Yandı. Bir Mage Shell.
Yandı. Bir Rogue Shell. Yandı. Hep Iron Bow geçtim be. Yandı. Hep Raptor'umuza basalım. Buradan da kaldık son Mageşel'e. Sen 7'desin dostum. Yok, yandı. İki tane Shell 7'miz var. Bir tane Dark Vein 7'miz var. Bakalım bunların fiyatları neymiş. Dark Vein. Dark Vein 7 150. Rogue Chitin Shell'de de bakalım. Rogue Chitin Shell'imizde kaçtan başlıyor? 250'den başlıyor Shell'lerde. Güzel, 5 6.5 GB para geldi. Her türlü güzel. Evet beyler, şimdi 4 tane MSS var. 4 tane MSS atacağım. Bir Kekkur Kara. Biri Şavola. Biri Hyde. Diğeri de Antares. Harika bosslar. Hemen şunları bir Nova ile keseyim. Harika ya. Nostalji itemler attı. Tam böyle şeylik koleksiyonluk itemler attı. Şavula'dan bir Iron Neck aldım. Yolumuzu bulduk ve hadi. Atar mı atar hiç belli olmaz. Nova ile keseceğim. Son vuruş yapacağım. Evet. At lan oradan bir Iron Neck. Ya hak. Oo, iki tane sayısı attı. Çok iyi. Çok iyi oldu bak, bunlar gayet iyi. İki tane MS attı. İyi, yine kurtardılar bizi. Üzmedi çok. Güzel. Evet beyler, videonun sonuna geldik. Yarın bir video daha atacağım. Normalde ilk güne bir video attım ama yarına video yetiştirmem lazım. Çok aktif olamadım. Yarınki videoda roller kutusu vesaire kıracağım. Bir de akademi için, akademi biliyorsunuz yarın öyle bir de bitiyor. İtemlerimi hazırlayacağım. Bunları sizlerle paylaşacağım. Şimdilik bir video buraya kadardı. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşmek üzere.